Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation'da oyuncu kariyeri yapacağız. Hemen arkadaşlar yine oyuncu kariyeri diyoruz. Evet arkadaşlar, ben hemen karakterimi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karakterimi yapıyordum. Ee, bu şey konusunda çok kararsız kaldım. Acaba ne yapsak? Neyse arkadaşlar, ben buna bakarım. Ee, oyuncumu bitirdiğimde sizlerle tekrardan olacağım. Evet arkadaşlar, oyuncum bitti. İsmi Pablo Munir. Arkası formanın Pablo Munir yazıyor. doksan dokuz numara, iki bin dört doğumlu, Ocağın biri. Ee, doksan dokuz numara, bir seksen dört boyunda, altmış kilo. Forvet, santrafor, sol ayak. Kafa tarzı da işte böyle, yüzler. Yüzde böyle. Arkadaşlar saçları çok güzel saçlar. Saçları ben çok beğendim. Sakalları şimdilik yok. Kramponlar birazcık dandik yapmak isterim. Şöyle bir şey. Eldiven ve bileklik yok. Yüz aksesuarları da yok. Dövme var sağ kolunda. Böyle bir dövme. İşte böyle gol sevinci ters takla atıyor. Duran top tarzı eller bende. Penaltı atış tarzı da eller bende. Koşu tarzı da büyük oyuncu arkadaşlar böyle. O zaman hemen takımımızı seçelim. İspanyalıyız bu arada. O yüzden İspanya, İspanya'nın İspanya'nın alt liglerinde bir takım istiyorum. Kötü takımlarından. Bakıyoruz. Şöyle bir takım varmış. Ee, bakıyoruz. Villarreal B takımı. Aslında Villarreal B takımı bakabiliriz. Hadi Villarreal B takımında başlayalım arkadaşlar. Belki önümüzdeki sezonda direkt Villarreal'e transfer oluruz. Tamam, gerçek Villarreal kaç yıldızlı? Evet, bu A takımı arkadaşlar, bu normal takım. Bu da B takımı. Nerede? B takımı, B takımı. Heh, bu da B takımı arkadaşlar. Ben bu takımla başlamak istiyorum. Zorluk profesyonel, maç süresi üç dakika. Tamam. Arkadaşlar hemen ilerleyelim. Yeni başlangıçlar.
Evet, ben böyle oyunu falan durduracağım. Böyle size şey falan yapacağım. Oyuncu ilerlemesi, sevmeli oyuncu ilerlemesi yapalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Aslında çarşamba günü mü gitsek ya? Çünkü Ayşe ablam bir kişi düşmüş ya.
Arkadaşlar bu animasyonu ben çok seviyorum. O yüzden izleyelim hep beraber. Şimdi işte yeni yüzleri tanıtmak falan diyor. İşte bakın arkadaşlar, bizim oyuncu. Saçlarını çok güzel yaptım. Şimdi geçtik. Şimdi arkadaşlar e, hedef takımımız yok şu anlık. E, arkadaşlar yani belki bu sene ligden çıkabilirsek Villarreal'de kalabilirim. altmış dokuz geniz. Aktiviteler, takım arkadaşlar tanış. Ligde başına buyruk puanı. Bunlarda da bir sürü şey var. Neyse arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Arkamızda da burada Pablo Munir yazıyor. Yani gerçek adımız yazıyor. Yani soyadıyla adı yazıyor Pablo işte. Şimdi arkadaşlar hemen antrenman planlarımızı da basalım. Çünkü ben antrenman planlarına basıp yapacağım.
Hayır ya şeye gitti. Sana uğrayacak patates alacak.
Ben pas çalışmayacağım arkadaşlar. Ee, başka ne yapabiliriz? Ben duran toplar çalışacağım.
Sonuçta misafir ben alamıyorum.
Böyle
Sen de yapıyor ki bana
ceza sahasına pas.
Nereye alıyor?
Oyun içi duran toplar. Bir tane de şut çalışalım. Çaylak atak pozisyonları. Şimdi arkadaşlar ben hemen bu antrenmanları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar üç seviye atladık. A, B, B yaptık. Şimdi beceri antrenmana basalım hemen. Bitiricilik, voleler, penaltı isabeti, serbest vuruş isabeti, işte penaltı. Kısa pas verelim. Yine top kontrolü, çeviklik.
Ayakkabı da öyle. Top falan kalırken. Ben yani şimdi kaleciler böyle işte süper ayağına pas yaparken ayağımızı koyup top alalım diye bastım. Evet, yetmiş bir yeni oldu. Takımın genel ortalamasına bakacağım. En yüksek genli oyuncu şu an biziz arkadaşlar.
Önünde bakıyor.
Daha on dokuz yaşındayız. Pablo Munir.
Aslında iyi iyi geldim. Bana şey olmuyor. Arada peşine
Evet arkadaşlar. Hemen maç günü dedim.
Aslında şu
Evet arkadaşlar, maçı yedeklerden giriyoruz. Sol orta sahaya alıyor hoca bizi. Hemen oyuna gidelim.
Hani uzun bir süre kızartma yapmıyor. Bu ben şeyken yaptığımda bir kere yaptım.
Arkadaşlar. Şimdi önemli bir an olursa ben tekrardan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, topu aldık. Atağa çıkacağız inşallah. Hop, hemen topu ayağımıza aldık. Pasımızı da verdik. Çok yavaşız ya.
Beş bin lira almış
Gel. Arkadaşlar. Vurdum. Ah be. Evet arkadaşlar, top yine bizde. İlerliyoruz ama topu kaptırdım ya. Ama tekrardan topu aldık. Atağa başladığımızda tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar bu arada size hasta hasta video çekiyorum. He. Bir like'ınızı alırım. Evet arkadaşlar, şimdi rakip takım korner kullanacak. Bu topu alıp kontra atak çıkmak istiyoruz. Arkadaşlar. Hadi kapalım.
Tepsiye hazırla.
Evet arkadaşlar, top out'a çıktı. Arkadaşlar atağa çıkıyoruz. Ya çok çabuk top kaptırıyoruz. Neyse arkadaşlar, seksen yedi dakikadan sonra videoyu hiç durdurmayacağım. Çünkü hani gerek yok. Sonra korner oldu. Hemen korneri kullansınlar. Yiyorduk. Az kalsın yiyorduk. Pas istiyorum. İndir. Hop, azıcık çalmatalım şöyle. Hop. Böyle pasımızı verdik. Tekrardan istedim. İstemedim.
İçi boş olmasın. Bazen patatesin içi boş olmuyor.
Eğlendiğim için.
Hop. Geçtim. Vur lan buradan. doksan dokuz numarayız. Ben de neden böyle doksan dokuz numara olduğumuzu bilmiyorum. Ne oldu ya? Offside.
Emir'in odasına. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar. Devam. iki sıfır yeniliyoruz ya hazırlık maçında. Ulan direkt vuracağım. Çok kötü vurdum. Arkadaşlar çok kötü vuruyoruz ya. Neyse arkadaşlar zamanla gelişeceğiz. Ha gel. Havadan. Ya abi nasıl pas atıyorsun ya? Hadi ya. Denge bozukluğu var adam. Dengemiz de çok kötü ya. Neyse arkadaşlar dediğim gibi zamanla gelişeceğiz. Daha iyi bir oyuncu olacağız. Daha yetenekli olacağız. Şu an takımın en yüksek gelen oyuncusuyuz. Ama bu bir fayda etmez yani. Hadi ya. Kalecimiz kurtardı. Diyor, her şutları ben kurtarıyorum diyor. Orta geldi. Döndü. Uzaklaştır.
Akşam sana niyeyse haberim yok.
Maç bitti. iki sıfır kaybettik. Evet, hazırlık maçları çok da önemli değil. Bana göre. Hemen ilerledik. Hoca bize eksi yirmi beş verdi arkadaşlar. Şöyle bir şey alalım. Hala kişilik yok ya.
Emir'in
Hemen arkadaşlar şimdi antrenmanımızı yapalım. Dün dedik. Ve dört seviye olduk. üç puan aldık. Hemen oyun gelişme. Hız, sprint hızı. Zaten var bitti. Hep bir de kalıyoruz. Özelliklerimiz böyle. Ee, şimdi kadro merkezine bir girelim arkadaşlar. Yaşlı, yani en yaşlı oyunculara bakmak istiyorum.
şey İnsan ne ya?
Evet arkadaşlar, takımın en yaşlı oyuncusuna bakmaya çalışıyorum. Bakıyoruz. yirmi beş yaşında bir futbolcu var. Evet, takımın en yaşlı oyuncusu yirmi beş yaşında, en genç, en genç oyuncusu da on yedi yaşında. Arkadaşlar şimdi bir maça giriyoruz. Sağ forvet falan. Aa, oyun tarzı vermiş. Hmm. Oo, bakın arkadaşlar güzel. Tüm özellikler var. Ama ben plase şut almak istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen maça girelim. Eğer bir önemli andan başlarsak maçı durdurmayacağım. Evet arkadaşlar, bu bölümde sadece hazırlık maçlarını oynarım diye düşünüyorum. Aha, atağa çıkıyoruz. Hadi. Gel. Vurdum. Ve gol! Pablo Munir kariyerindeki ilk golünü attı. Hoppa, takla. Gol sevincimiz arkadaşlar böyle. Ama arkadaşlar hazırlık maçında da olsa bir tane gol atabildik. Çok güzel bir plase gol attık. Uf, köşeyi harika görmüşüz. Hemen sıradaki önemli ana geçelim. Evet arkadaşlar, gol yedik. Böyle değişik bir gol yedik. Evet arkadaşlar, az önce Emegara vuruş yaptım. Siz göremediniz. Top taca çıktı. Evet arkadaşlar, az önce bir faul yaptım. Şimdi rakip takım frikik kullanıyor. Top dışarıda. Evet arkadaşlar, ataktayız. Karşı karşıyayız. Ama topu kaptırdık. Dönen top. Hadi. Koş. Ah be. Mesela arkadaşlar bundan sonra daha durdurmam videoyu. sekseninci dakikada yine girmek üzereyiz. Vur. Evet arkadaşlar, kafayla indirmeye çalışacağım. İndiremedim. Devam ediyoruz. Evet. Ver pası ver. Şöyle L bir üçgen. Gel. Al vur. Ah be. Olmadı.
Başla başla aynen.
Vur. Oy! Çok güzel vurduk. Bir daha.
Değişik
Top. Ortala. Vur. Ah be. Güzel vuramadık. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece hazırlık maçlarını oynayacağım. Önümüzdeki bölüm lig maçlarımıza bakarız. Arkadaşlar. Takım anahtarı kaptık. Hop vurduk ileriye. Gel. Şöyle bir pas. Gelmedi. Arkadaşlar bu arada ben az önceki pası nasıl attım size söyleyeyim. Ee, yuvarlak tuşuyla R bire basıyorsunuz. Bilmeyenler için, bilmeyenler için söylüyorum. Ve işte öyle L bir üçgen gibi güzel bir pas atıyor. Arkadaşlar onu bir daha yaparım. Ayağımıza gelirse. Evet. Şimdi. Neyse arkadaşlar. Pas istedik. Kaçtı. Hadi. Arkadaşlar bakın pas attım. Ama birazcık çok öne ve çok öne gitti ve adam, bizim adam da çok yavaş koştu. Hadi oğlum artık bir tane daha gol gelsin ya son dakikada. Evet arkadaşlar maç bitiyor. Hemen ee, böyle bir bakalım arkadaşlar, hocamız bize artı kaç vermiş? Artı on beş. Ama hala yedeklerdeyiz. Evet, aktivitelere bakıyoruz. Teknik direktör falan filan bir şeyler verdi. Arkadaşlar ee, şimdi bir takvime gelmek istiyorum. Bu maçı oynayıp bu maçı oynayıp kapatacağız videoyu. Arkadaşlar ben e, önümüzdeki sezon, yani önümüzdeki bölüm bu üç maçı oynarız. Belki bu maçı da oynayabiliriz. Ama ben önümüzdeki bölüm bu üç maçı oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bölümümüzün son maçına bir geçelim.
Ve arkadaşlar ilk on bir'e başlıyoruz. Antrenman yaptığımız için ve seviye beş olduk. Hemen üç beceri puanımızı harcayalım. Ben şutlarda harcamak istiyorum. Şut gücüne bir tık verebiliriz. Uzaktan şuta bir tane de hakkımız var. Onu da dengeye vermek istiyorum. Ama şu anda bu dengeyi çok da göremiyorum. Evet. Denge için üç tane lazımmış.
On çeyrek geçiyor. On beş dakika sonra telefon hepsini.
O zaman şöyle çevikliğe verelim.
Çok az.
Arkadaşlar bölümümüzün son maçındayız. İlk on bir başlıyoruz. Arkadaşlar maçın önemli anları olursa sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar bakın bu arada dizilişimiz dört dört iki. Böyle bir kadromuz varmış. Ve arkadaşlar ben kaptanım. Bakın arkadaşlar orada benim kaptan şeyi var. Kaptan işareti. Hemen o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar top bizim ayağımızda, atağa çıkıyoruz. Ama pasımızı veremedik derken şöyle tekrardan gel. Lan kaç. Gel. Şöyle ah be ilerleyemedik arkadaşlar ya. Hadi topu alın derken rakip takım atağa çıkmaya çalışıyor. Evet rakip takım atakta arkadaşlar. Evet rakip takım geldi ama topu biz aldık. Hadi atağa çıkalım. Arkadaşlar biz atağa çıkmaya çalışıyoruz.
Herkes İstanbul'a küçük on tane kesin.
Şöyle pas. Geldik. Ver. Kaç. Tekrardan gel. Ah be. Hadi topu kapalım. Kapamadık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an rakip takım atakta şut ve kalecimiz çıkarttı. Şimdi işte rakip takım korner kullanıyor. Dikkatli olmamız lazım. Buradan topu kapıp atağa çıkmak istiyoruz. Kontra atağa. Geldi orta. Kalecimiz yine kurtardı. Ve tekrardan rakip takım korner kullanacak. Şöyle hemen yakınına gelelim. Topu kapmaya çalışalım derken çok kötü yedik. Çok değişik bir gol yedik arkadaşlar. Ee, benim bizim hatamız da olabilir. Evet, gol yedik arkadaşlar. Hemen santradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar atağa çıkmaya çalışıyoruz. Topu kaptırdık derken hadi şuradan topu kapalım. Hadi hadi topu kapın. Kapamıyorlar.
Evet, takım atakta. Baskı. Baskı yapın. Kapalım topu. Kaptık, ver. Evet, kaç. Ya ah be, paslarımız çok da iyi geçmiyor. Derken vuruş geldi, savunma. Kaleci hızlı oyna, hızlı oyna. Böyle aşağı pasımızı aktaralım. Bir daha istedik. Geçmedi. Ver. Böyle aşağı. Tekrardan gel. Derken ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. İlk yarı bir sıfır yenildik. Ama arkadaşlar can sıkmak yok. Bu arada su falan içiyorum ben ara sıra. Hemen ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, rakip takımdan bir hata geldi. Top bizde. Gittik. Hop geçtim. Geçtim. Pasımı vereceğim. Gel tekrardan. Pasımı verdim. Vur. Aa, vur. Gol arkadaşlar. Ya sonunda bir tane gol atabildik. Çok değişik bir pozisyon oldu. Karambol oldu orada. Böyle pasımızı biz verdik. Adam vuramadı. Biz orada oyun alanının dışına falan çıkıyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir şey olmuş. Neyse arkadaşlar, tekrardan önemli bir an olursa sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, ataktayız. Çektik. Şöyle pasımızı verelim. Ama pasımız harika geçti. Vurdu ama top dışarıda arkadaşlar, top avuta çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi ataktayız. Çok iyi bir ataktayız. Geliyoruz. Pas istedik. Ama vur. Oo! Direkten döndü. Direkten döndü arkadaşlar. Aha, erken top aldık. Ne? Oh be. Neyse arkadaşlar, kornere çıktı. Şimdi hemen topumuzu isteyelim. Orta istedik. Çok da iyi gelmedi. Şimdi aşağı oynadılar. Top taş çıktı, rakip taç kullanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz kullanıyoruz. Hadi. Çektik topu. Yaptık. Şöyle bir pas verdik. Geçik bir pas. Geri dön. Vur hadi ya. Artık bir tane gol atalım. Hadi bir sıfırdan iki bir. Orta istedik. Gelmedi. Rakip takım kontratağa çıkmaya çalışıyor. Güzel de çıktılar şimdi kontratağa. üç kişi geliyorlar. Hatta dört kişi. beş, altı falan. Çok geliyorlar. Arkadaşlar Bu arada az önce annem kapıyı tıklattı derken dışarıda. Videonun bitmesine biraz kaldı. Maçın da bitmesine az kaldı. Ve rakip takım orta açacak. Orta geldi. Uzaklaştırın. Hadi. Hop. Şöyle gelelim. Gidiyoruz. Atağa çıkmaya çalışıyoruz. Son dakika golü istiyoruz. Hadi lan, çok iyi süratlendik. Çok iyi. Çok hızlı. Ya çok hızlı tuttu ya. Oyunumuz çok yavaş. Pas istedik. Ne oldu, ters ayak. Arkadaşlar maç sona erdi. Evet arkadaşlar. Ee, maç bitti. Artı beş verdi.
O zaman şunu yapalım.
Şimdi arkadaşlar lig maçına gelelim.
Bize yaptığın
Evet arkadaşlar bu arada e, ilk lig maçımızda ilk on bir çıkacağız. Artık işler ciddileşiyor demişler. Oyuncu menajeri bize Girona ile Real Betis öneriyor ama bunlar bize çok büyük takımlar. Belki önümüzdeki sezon yani benim şimdilik hedefim burada Villarreal olacak. Ama Villarreal şu anlık beni istemiyor. Yani şöyle bakıyorum. Şu anlık takım istersek şu an ligde güzel takımlardan böyle bakalım. Şampiyon olacak. Yani Valladolid falan olabilir. Eibar.
Öylesine mi?
Leganes var.
Ha.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, sezon işte sezonun en son maçında yani ilk beşe giren yani böyle bir puan durumumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar hadi diyelim ki buradan e, burada e, bu bir tane takım şampiyon oldu. Ya birinci ya da ikinci olan takıma gitmeyi planlıyoruz.
Yemek kesinlikle.
Arkadaşlar bu videodan bu kadardı.
Yapabildin mi? Onun yumurtasını ben
Ee, yeni bölümleri atmaya çalışacağız.
O istiyorsan poğaça
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz videoyu yarım saat falan izleyeceksiniz ama ben bir, bir, bir saat ya da bir buçuk saat bu videoyu çekmek için uğraştım arkadaşlar. Yani ben bence güzel oyuncu olduğumuzu düşünüyorum. Gayet güzel bir imajımız var yani. Belki önümüzdeki maçlarda saçlı yani saçlarını başka şeylerle değiştirebiliriz. Arkadaşlar Munir de bir yandan böyle kafa sallıyor. Evet yapıyor yani.
Tabak almış.
Pablo Munir.
Onu yıllardır kullanıyorum.
Bunu asitler.
Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. İyi eğlenceler. Yani eğlenmişsinizdir.
Akşam
Umarım eğlenmişsinizdir.
yine çıktı.
Ee, bu videodan bu kadardı. Zamanla yeni bölümleri de atmaya çalışacağım. Görüşürüz.